Herkese merhabalar. Bugün muzdan ve çikolatadan sushi yapacağız. Bunun için elimizde ceviz, çikolata, muz, nar, kürdan var. Çikolatamız çok güzel, harika. Cevizlerimiz güzel. Onları güzelce kıydık. Muzumuz biraz beklemiş olan muzlardan. Ben onları değerlendirmeyi ve kullanmayı daha çok seviyorum. Daha tatlı oluyorlar çünkü sapsarı olanlardan. Narı ise tabağı süslemek için kullanacağız. O zaman başlayalım. Şimdi muzumuzu alıp güzelce soyuyoruz. Küçük bir kesik attıktan sonra soymak çok daha kolay oluyor. Şu küçük parçalarını da alıyorum. Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Dilimledikten sonra bu işlemi uygulamak çok daha zor olduğu için ben bu şekildeyken uygulamaya başlayacağım. O yüzden şimdi çikolatamı alıyorum. Muzla da çikolata birbirine çok yakışıyor ama ya. Enfes oluyor. Güzel. Şimdi üzerine ceviz kırıntıları döküyoruz. İyice yapışmasını sağlıyoruz. Şöyle sallayarak. Güzel. Şimdi ise muzun diğer tarafını açıyorum. Diğer tarafını açtım. Ve şu kısmını mümkün olduğunca cevize yaslıyorum. Şimdi o kısmı da cevizliyoruz. Bol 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 döküyorum. Tabaktakini kullanacağım tabii ki. Sakın kullanmayacağım sanmayın. Şöyle her yerini cevizlemek için kullanıyorum. Şimdi ise cevizin üstüne yatırıp son kısmı çıkarıyorum. Siz isterseniz bu kısma kesip tabağa koyacağınız kısım da yapabilirsiniz. Ancak ben o kısmı da yapmak istiyorum.
Hem çikolata isteğinizi hem de size faydalı olacak bir tatlı. Muz, ceviz, hem de çikolata yemiş oluyorsunuz. Buradaki çikolata yoğunluğunu siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben şu an bol bol sürüyorum. Siz isterseniz biraz daha az yapın. Tamamen sizin tercihiniz. Şurada muzun kalıntısı var, onu alalım. Harika. Şimdi ne yapıyorum? Hop, bunu da çeviriyorum. Ve ooo, harika görünüyor gerçekten. Burada muzun damarı kalmış. Onu da aldık. Süper görünüyor. İştahım açıldı. Şimdi bunu ne yapacağımızı söyleyeyim. Bunu dilimlere ayırıyoruz şu şekilde. Siz tabağa nasıl koymak isterseniz öyle koyun. Ben birazcık daha iyice etrafını cevizle buluyorum ve şu şekilde tabağa koydum. Bunları ise nasıl olduğunu göstermek için şu şekilde koyacağım. Ki gerçekten harika görünüyor. Hop, muza birazcık zarar verdim. Problem değil. Şimdi yapacağımız şey şu. Size basitçe nar nasıl kesilir, ayıklanır onu göstereceğim. Tabii bıçağımı biraz silmem gerek. Bıçağı kullanırken çok çok dikkatli olun lütfen. Tabii burada biraz daha kolay çıkması gerekiyordu. Ve evet, çıkarttık. Evet, çıkarttık. Şimdi neyi göreceğiz? Narın ek yerlerini görmüş olduk şu şekilde. Şimdi onları oradan keseceğim ki daha kolay ayıklansınlar. Elma gibi tıpkı. Şimdi görüyorum 1, 2, 3, 4. Oralara göre kesebilirim artık. Her yeri nar suyu yaptım. Gerçekten çok fazla akıyor. En güzeli altına bir tabak almak. Rengi de çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde tıpkı bir portakal gibi ya da elma gibi, siz nasıl derseniz çok da kolay çıktığını görüyoruz. Şimdi ayıklamasının çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde bir demet aldım resmen. Gayet de basit oldu benim için. Bunu ayıklıyorum ve tabağıma serpiştiriyorum. Bence narı en kolay ayıklama yöntemi bu. Eğer siz daha kolayını buluyorsanız hodri meydan. Benimle paylaşın. Harika görünüyor. Şimdi yiyelim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Birkaç tane de nar alalım. Üstüne nar çok güzel gidiyor. Ben gerçekten bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi onları sushi dedik, çubukla yemeye çalışacağım. Çatalı kaşığı bıraktım. Şimdi çubuklarla yemeye çalışacağım. Çünkü biz buna ne dedik? Sushi dedik. Ama ben bu çubukların nasıl tutulduğunu bilmiyorum. Böyle mi şöyle mi, nasıl tutuluyor bunlar? Benim hiçbir fikrim yok. Ben iki elimle tutsam bu çubukları. <laughs> Olmuyor. Ben böyle tutacağım. Öğrenene kadar. Çok lezzetli. Siz böyle tutup yedim gibi sayın. Nar tanesini tutabilir miyim? Bari onu tutayım. Başardım. Nar tanesini tuttum. Gerçekten çok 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 lezzetli oldu. Nar çok yakıştı üzerine. Tıpkı çilek gibi. Demek ki kırmızı meyveler, muz, çikolata ve ceviz, fındık her neyse harika oluyor. Siz de mutlaka deneyin. Enfes ve sağlıklı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok şey saydım biliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Vallahi iyi ki yapmışız. Çok lezzetli. Yapmayan pişman olur.
Allah'ım! Bu nasıl bir lezzet? Çıldırıyorum. Çok güzel. Çekiyor musun hala? Çaktırmayın. Çok güzel, çok. Siz de yapın. Hoşçakalın. Yeter artık.